Merhaba arkadaşlar, PowerPoint ile birlikte eğitimimize devam ediyoruz. Bu videomuzda PowerPoint içerisindeki şekillere bakıyor olacağız. Çizim kısmı var arkadaşlar. Çizim kısmından şekillere ulaşabiliyoruz. Burada çizgiler, dikdörtgenler vesaireler var. Şuradaki oka tıkladığımızda e, tüm e, şekillere ulaşabileceğimiz pencere açılıyor. Pencereyi alt kısımdan tutarak genişletme imkanınız bulunmakta. Baktığımızda son kullanılan şekiller, çizgiler, dikdörtgenler, temel şekiller, blok şeklinde oklar, denklemle ilgili çeşitli görsel şekiller, akış çizgileri, e, çizelgesi, yani burada bir iş akışı, bir proses, bir süreç akışı ile ilgili akış diyagramı oluşturmak isterseniz eğer PowerPoint içerisinde kullanabileceğiniz temel şekiller burada yer almakta. Yine yıldızlar ve bayraklar, açıklama balonları, herhangi bir karakter, herhangi bir yazıya ek olarak bir balonlu not koymak istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz mesela. Eylem düğmeleri şeklinde e, şekillerimiz bulunmakta. Bu kısma aynı zamanda ekle sekmesine gelirseniz şekiller kısmından da ulaşabilmeniz mümkün arkadaşlar. Diyelim ki giriş kısmında ben e, ne yapacağım? Bir tane çizgi ekleyeceğim. Bu iki bin yirmi birin altına, yani metne şu şekilde çizgi de ekleyebilirsiniz. Altını çizebilirsiniz. Fakat farklı, daha çok görselliğe hitap eden bir çizgi eklemek istiyorsam arkadaşlar. Mesela ne yapabiliriz? Buradan şekillere geldik. Çizgimizi seçtik. Bir çizgi oluşturabilmem için iki noktaya ihtiyacım var. Mouse'umun sol tuşuyla tıkladım. Birinci noktamı oluşturdum. Sol tuşu hala basılı elim arkadaşlar. İkinci noktayı bıraktığım yerde bakın bu şekilde çizgimi oluşturacak. Tam paralel oldu. Paralel olduğunda şu şekilde durur arkadaşlar. Veya tam paralel ayarlamak istiyorsanız klavyenizden Shift tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Shift tuşuna basarsanız tam paralel olur. Çektim bakın. Veya tam dikey yapmak istiyorum. Shift tuşuna bastım. Dikey oldu. Veya kırk beş derece yapmak istiyorum. Shift tuşuyla birlikte kırk beş derece yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ne yapacağım? Bıraktım. Tam paralel hale getirdim bunu. Shift tuşuna bastım. Bıraktım. Bunu tutup ne yapabilirsiniz? İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın her iki ucundan bunun uçların, yani çizgiyi oluşturan noktaların konumlarını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ileri geri veya yukarı aşağı oynatabilmeniz mümkün. Şimdi bunu seçtikten sonra yukarıda bir biçim sekmesi açılıyor arkadaşlar. Çizgimin şekliyle ilgili bütün görsel ayarları biçim sekmesi üzerinden yapabilirim. Veya burada ayar yapacaksam arkadaşlar seçtikten sonra sağ tık şekil biçimlendir kısmına gelebilirim. E, bu kısımla ilgili detayları da görüyor olacağız. Bu kısmı şimdilik kapattım. Çizgimi seçtim arkadaşlar. Diyelim ki bu çizgiyle ilgili renk ayarlaması yapacaksınız. Bununla ilgili ayarlamaları nereden yapabilirsiniz arkadaşlar? Şekil ana hattı üzerinden yapabilirsiniz. Çizgimi mesela ben kırmızı renk yapacağım. Bir miktar da kalınlaştıracağım. Kalınlık kısmına geldim ve kalınlaştırdım arkadaşlar. Biraz daha konumunu ayarlayacağım. Bu şekilde ayarladım.
Yani öncesinde e, gördüğümüz kısımlar aslında burada da sadece çizgi için biz burada operasyonlar yapıyoruz. Çizgimizde ana hat yok derseniz çizginiz görünmez hale gelecektir. E, tekrar bu kısma gelip arkadaşlar çizginizin dediğimiz gibi istediğiniz şekilde rengini seçebilmeniz mümkün. Diğer ana renkler kısmına gelip yine petekten renk veya özel bir kod ile renk atayabilmeniz mümkün. Veya burada kendiniz oluşturabildiğin, oluşturduğunuz bir rengi de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Tekrar gelirsek renk damlalığı şeklinde bir yazının veya herhangi bir yüzeyin rengini, e, burada herhangi bir tasarımın rengini atayabilirsiniz. C T R L Z kısmına tıklıyorum. Yine geldiğinizde bu kısımdan kalınlık, diğer çizgiler kısmına tıkladığınızda şekil biçimlendirin çok daha detaylı ayarlamalar yapabileceğiniz kısmına geçebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu kısımda e, çizginizin şeklini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine çizginizle ilgili ok eklemesi yapmak istiyorsanız işte bu uca, diğer uca, her iki uca veya daha fazla ok kısmına tıklayıp arkadaşlar buradan şekil biçimlendir kısmından da daha detaylı ayarlamalar yapabilmeniz mümkün. Kapatıyorum. C T R L Z diyorum arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki sadece çizgi değil, birçok unsur ekleyebilirsiniz. Ve bakın burada da hazır şekil e, stilleri var. Bu hazır stilleri kullanarak da arkadaşlar daha görsel e, görünümler çizginizle ilgili oluşturabilmeniz mümkün. Şimdi giriş kısmına geliyorum. Çizgiden başka neler ekleyebiliriz arkadaşlar? Bakın kırılımlı çizgiler vesaireler var. Burada dikdörtgen ekleyebiliriz. Dikdörtgen kısmını tıkladım. Bakın dikdörtgenin başlangıç noktasını koydum. E, bu şekilde dikdörtgenin enini boyunu göz kararı ayarlayarak oluşturabilirsiniz. Veya yine shift tuşuna bastığınızda bu kez eni ve boyu eşit olan yani bir kare şekil oluşturabilirsiniz. Veya tekrar gelelim arkadaşlar. Şekil olarak başka neler oluşturabiliriz? Ee, yuvarlak oluşturabiliriz. Bakın elips şeklinde elipsin e, boyutlarını bu şekilde tanımlayarak veya ben bunu tam yuvarlak yapmak istiyorsam yine ne yapabilirim arkadaşlar? Shift tuşuna basarsanız tam yuvarlak şeklinde olacaktır. Ee, bunu seçip çoğaltmak isterseniz C T R L C, C T R L boşluğa tıklayıp C T R L V yaparsanız arkadaşlar bunu istediğiniz yere taşıyıp çoğaltabilirsiniz. Veya çoğaltmayla ilgili arkadaşlar bir alternatifimiz daha seçtiniz arkadaşlar. C T R L tuşuna bastınız. Bakın unsurun üzerine geldiğinizde mouse ikonunuz değişiyor. Ucunda bir artı var. Bakın çoğaltabilirsiniz. Şu an C T R L'ye basık ve e, klavyeden C T R L'ye basıyorum ve mouse'dan sol tuşla sürükleyip bıraktım arkadaşlar. Bakın seçili, C T R L'ye bastım, sürükledim bıraktım. C T R L'ye bastım, sürükledim bıraktım. Bu şekilde e, ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Şu an seçtim, delete'e basıyorum, siliyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, işlemler yapabilirsiniz. Bakın bunların rengini değiştirmek istiyorum. Yine tıkladım. E, buradan biçim kısmı açıldı. Biçime girdim. İç dolgu rengini değiştireceğim. Mesela e, ne yapalım bakalım buradan. E, C T R L Z yapıyorum. Şekil dolgusu kısmı açık. Bakın çizgiyi seçtiğimde şekil dolgusu kısmı kapalı arkadaşlar. Çünkü bu zaten bir çizgi.
Fakat e, kareye geldiğinde şekil dolgusu kısmı aktif. E, bunun içerisini e, bu şekilde sarı yaptım. Dış kontürünü oluşturan çizginin rengini ise arkadaşlar işte koyu mavi yapacağım. Koyu mavi yaptım. Buradan şekil dolgusundan yine resim, gradyan, doku gibi birçok ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Yine çizgi kısmına geldiğinizde arkadaşlar efektler verebiliyorsunuz. Bakın bu kısımdan çizgiyle ilgili. Bunlarla ilgili e, detayları zaten görüyor olacağız. Temel olarak arkadaşlar şekillerinizi bu şekilde ekleyebilirsiniz. Bakın bir ok eklemek istedim. Getirdim oku buraya koydum. E, veya farklı bir şekil olarak e, tekrar giriş kısmına gelelim arkadaşlar. E, bir ne getirelim? E, şu kısımdan e, mesela bir açıklamayla ilgili bulut arkadaşlar. Açıklama kısmını getirip şuradan e, nereye bağlayacaksanız bu ucunu bağlayıp içerisine yazılar yazabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Evet, şekilleri nasıl ekleyebileceğimizle ilgili olarak bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Sonraki videolarımızda bu kısımlarla ilgili detaylara iniyor olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.